Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler izler tarafından tam da tam ve başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit İbrahim Zeyhan ve çok Kürkçoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımından sınıf taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarından bölümlerinde neler yaşayacağı merak konusu, tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve seherin aşkının son nasıl merak ediyor. Hayır, siz de diziyle ilgili gelişmelerden anladığı görüntü haber istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı aç öz atabilirsiniz. izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar.